Merhaba arkadaşlar, React derslerine devam ediyoruz. Ne yapacaktık? Artık bu dersimizde şurada görmüş olduğunuz search butonunu aktif, search input'unu aktif hale getirecektik. Şimdi öncelikle şunu belirteyim. Şurada bir değişiklik görüyorsunuz arkadaşlar. Bu değişikliğin tek sebebi şu. Yaptığım değişiklik hani search'ün daha kolaylıkla görünmesi için burada görmüş olduğunuz movies array'ini arkadaşlar 3 tane daha movie nesnesi ekledim. ID'lerinde 4, 5, 6 verip şurada görmüş olduğunuz 3 tane movie nesnesini şuradaki movies array'ine ekledim. Yani başka yaptığım hiçbir şey yok. Buradaki eklediğim filmleri de arkadaşlar GitHub linkinden indirebilirsiniz. Şimdi GitHub linki, GitHub linki diyorum. Bazı arkadaşlar onda zorlanabilir. Onu da bir göstereyim isterseniz. Şimdi burada GitHub/arinsoftware adresine gittiğinizde, dediğim gibi birçok arkadaş bunu biliyordur da bilmeyen arkadaşlar için şurada mesela bizim ikinci projemiz MyTreMovies, ona geliyorsunuz arkadaşlar. Mesela hangi dersin, şurada commitlere baktığınızda hangi dersin commit'ine ait olduğunu, mesela bu ders 16. ders olacak. Orada mesela geçen derste diyelim ki siz 15. derste ya da 16. derste bir şeye baktınız. Şurada ders 15'e tıkladığınızda burada arkadaşlar ders 15'te yapılan değişiklikleri görebilirsiniz. Oradan direkt şu şekilde mesela hani direkt kopyalayarak da yapabilirsiniz. Eğer GitHub'ı kullanmayı bilmiyorsanız, zaten GitHub kullanmayı biliyorsanız direkt kodları çekebilirsiniz ama bazı arkadaşlar zorlanmasın diye bunu da göstermek istedim. O dersin hangi dersin commit'inde bu konuşma yapılıyorsa, bu değişiklik yapılıyorsa gidip oradan çekebilirsiniz. Şimdilik kapatalım burayı. Geldik şuradaki search alanımıza. Şimdi bu search alanda şöyle bir değişiklik yapmaya karar verdim ben. Dikkat ederseniz biz şurada search query için bir state'imiz var. Başlangıç state olarak. Şimdi şu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Aynen şurada on submit'te olduğu gibi bu şekilde de this işte handle on change şeklinde bir event handler oluştururuz burada. Şurada event handler'ı tanımlarız. Sonra bu event handler'ı props şeklinde şuradaki app.js'e çekebiliriz. Ancak ben şöyle bir yol izleyeceğim. Şurada görmüş olduğunuz state'i, search query'yi siliyorum.
Direkt arkadaşlar şöyle app.js'e geliyorum. Şurada movies, bizim state'imizin movies nesnesi vardı. Onun bir altına şöyle search query şeklinde ikinci property'mi yazıyorum ve bu property'ni şimdilik başlangıç olarak boş bir string şeklinde bırakıyorum. Yani search bar'daki property'yi buraya ekledim. Çünkü direkt bunun üzerinden işlem yapacağım. Burada filtreleyeceğim için daha kolay anlaşılması, daha kolay ve biraz daha kısa bir yol olacak. Zaten birazdan yaptığımda anlayacaksınız. Şimdi geliyorum. On change'de ne yapacağız burayı? Burayı şimdilik siliyorum. Dediğimiz çünkü state'i artık buradan değiştirmeyeceğiz. Biz state'i app.js üzerinden değiştireceğiz. Şuradan state'i sildim. Buradan ne yapmak istiyorum arkadaşım? Ne diyelim buraya? This nokta props nokta, bir öncekini mesela app.js'te şurada delete movie prop demişiz. Buna da this nokta props nokta ne diyelim buraya da search movie işte prop şeklinde yazıyorum, tamam mı? Yani buraya tıklandığı zaman ne yapılmasını istiyorum arkadaşım? Burası tıklanır tıklanmaz şurada app.js'teki şu prop'un çalışmasını istiyorum. Ne demiştik buraya? Yani şunun aynısı olacak zaten. Search movie prop dedik ya. Geldik. Bu app.js'ten search movie prop neyi çalıştırırsın buradaki? Buradaki this nokta birazdan yazacağımız search movie fonksiyonu çalıştırsın. Yani şu şekilde düşün. Buradan tersten yaptık da gönderimi. Biz prop'ları ne yapıyorduk? Parent component'tan gönderiyorduk, değil mi? Bakın şurada da açayım. Şimdilik şu hatayı boş verin. Inspect'e geldiğimiz zaman şurada components'a baktığımızda components göstermeyecek tabii ki hatadan dolayı. Ne yapıyoruz şurada? Search bar'da. Şimdi öncelikle şuradaki value'yu bir silelim. Dediğimiz gibi çünkü buranın search query'sini bu state'ten sildik. Şu value'yu da silelim şimdilik. Kaydediyorum. Tamam, çalışması lazım. Bakın. App neydi? Parent component'tı, değil mi? Biz ne yapacağız? Şuradaki movie list'i bir bilgi aktarımını en kısa yoldan ne yapıyorduk? Şuradaki prop'lar yardımıyla yapıyorduk, değil mi?
Şuradaki, hemen geliyorum. Şuradaki prop'lar yardımıyla yapıyorduk. Bu prop'u da diyorum ki arkadaşım, sen on change herhangi bir değişiklik olduğu zaman sen direkt bu prop'u çalıştıracaksın. Bu prop'ta artık sana ne geldiyse çalıştıracaksın. Bu prop'ta ne istiyorum? Şuradaki search movie şeklinde bir fonksiyon çalıştıracak. Aynen yukarıda mesela delete movie prop nasıl, neyi çalıştırıyordu? Delete movie, şuradaki delete movie fonksiyonu çalıştırıyordu. Buradaki search movie prop da şuradaki search movie'yi çalıştıracak. Birazdan yazacağız o search movie'nin nasıl olduğunu. Hemen geliyorum şimdi. Search movie'yi yazalım. Search movie metodunu yazalım şöyle. Şöyle açalım. Arrow function'ımızı bir yazalım. Bize ne değerler veriyormuş bunu. Direkt otomatik olarak ne metodu çalıştırıyordu? Mesela onChange bize ne gönderiyordu? Bir şurada da görüyorsunuz bakın. Şuradan event gönderiyor. Bakın ileride şurada event yazıyor. Otomatik olarak bize event metodunu gönderiyordu, değil mi? Geliyorum şurada. Hemen bu kez event metodunu şuradaki kendi içerisinde değil de parent'ta yakalayacağız bakın. Nasıl yakalayacağız? Hemen göstereyim. Event yazıyorum şöyle. Şurada da bu event'in ne olduğunu görelim. Console.log event nokta neydi? Girdiğimiz değeri görmek için target nokta value'ydu, değil mi? Kaydediyorum. Bir yerlerden hata aldık mı? Almadık. Bakın şimdi şurada konsolda şuraya gireceğimiz textleri göreceğiz. Yazıyorum bakın. Ne yapıyorum? Her değişiklik yaptığımda dikkat edersiniz. Ne yapıyor şurada? Her değişiklik yaptığım zaman onChange ne yapıyor? Şurada görmüş olduğunuz props'tan gelen metodu çalıştırıyor, tamam mı? Her değişiklikte çalıştırıyor. Çünkü onChange burası. Buradaki metodu çalıştırınca o metoda gidelim. O metot da ne yapıyor arkadaşım? O metot da diyor ki şuradaki props, yani props da diyor ki buradaki search.movie'ye git diyor arkadaşım. Oraya yönlendiriyor. Onun yapacağı işlemi yönlendiriyor. Sonra da burada parametre olarak ne alıyorsun burada? Event alıyorsun. Hemen şurada event'in target'ının value'sunu, yani girdiğimiz değeri ne yapıyor? Hemen console log'la bize gösteriyor. Tamam. Değeri ne yapıyoruz şimdi? Değer burada giriliyor. Burada herhangi bir problem yok. Peki burada değer girildi. Biz bu değerle ne yapacağız? Biz bu değerle Movie liste hani gönderilen şu filmler vardı ya. Bu filmleri filtreleyeceğiz, değil mi? Çünkü artık o filmleri görmek istiyoruz biz. Şurada delete yaparken ne yapıyorduk? Filtreliyorduk. Neye göre filtreliyorduk? ID'si silinen, yani delete edilen şurada gösterilmesin şeklinde filtreliyorduk. Benzer bir şey aslında buraya. Neye göre filtreleyeceğiz? Şurada girilen değere göre filtreleyeceğiz. Dilim dönmedi bir an. Tamam mı? Bu filtrelemeyi nasıl yapacağız? Şu şekilde yapacağız. Bakın. Şimdi geliyorum şurada. Şimdilik şurayı bir yoruma alalım. Biz ne yapmak istiyoruz burada? Buraya gelen değer şurada görmüş olduğunuz search query, yani bizim state'imiz içerisindeki search query property'sinin, yani özelliğini ne yapmasını istiyoruz? Update etmesini istiyoruz. Bu nedenle ne yapacağız buraya arkadaşım? This nokta set state metodunu kullanacağız. Direkt update edemediğimiz için. This nokta set state dedik. Şuradan ne yapalım? Hemen açtık süslü parantezlerimizi. Ne yapıyoruz burada? Bu kez değişecek olan ne? Şuradaki search query, değil mi? Search query özelliğine ne göndereceğiz? Search query'ye search query properties'ini şuradan gelen event.target.value'yu göndereceğiz, değil mi? O neydi? Event.target.value şurada yapmıştık zaten biraz önce. Şuraya girmiş olduğumuz değerlerdi. Tabii console log yapmadığımız için şimdi console log'u şurada yorum aldık. Onu göstermiyor. Oraya girdiğimiz değerleri yolluyoruz buraya. Tamam. Bu şekilde ne yapmış olduk? Bu şekilde state'i update etmiş olduk. State update edildi. Yani biz şuradaki state'in search query properties'ini update ediyoruz burada. Dikkat ederseniz her değişiklik yaptığımızda update ediyoruz. Ne yapacağız şimdi? Şurada artık gönderilen filmler şuradaki this state.movies'deki filmlerin tamamı olmayacak. Ne olacak? Şuradan gelen aramaya göre yapılacak, tamam mı? Onu nasıl yapacağız? Onu da şu şekilde yapacağız arkadaşım. Geliyorum. Şöyle bir filtered movies şeklinde bir değişken oluşturalım. Filtered movies şeklinde değişken oluşturuyoruz. Bu filtered movies değişken ne oluyor? Bu State'ten gelen, this nokta state'ten gelen movies'leri ne yapacak? Filtreleyecek. Filter dedik. Açtık parantezimizi. Şimdi neye göre filtreleyecek burada? Burada hemen tekil movie'mizi yazalım. Movie'yi alacak. Tekil, her bir tekil movie'yi alacak ve bize ne return edecek burada? Burada return edeceği şu. Return diyoruz. Movie nokta, şuradaki filtrelemeyi filmlerin ismine göre yapacağım ben. Hemen geliyorum. Movie nokta name dedik. Sonra index of yardımını, index of metodunu kullanacağım. Index of array metodunu. Ne işe yaradığını söyleyeceğim şimdi. Bu index of array metodu neye bakacak? Bu state'deki search query filmin isminin içerisinde ise onu dönecek. Eğer içerisinde değilse arkadaşım, yani içerisinde değilse eksi 1'e eşitse bu, şimdi buradaki eksi 1'e eşitleme şöyle: index of metodu bu JavaScript array'lere ait olan bir metot. Eğer aradığımız şey, yani bizim örneğimizde şurada aradığımız terim eğer filmin içerisinde varsa o filmleri geri döndürüyor. Eğer yoksa arkadaşım normalde index of eksi 1 gönderir, tamam mı? Eğer şuradaki aradığımız terim filmin isminin içerisinde yoksa index of metodu kendisini normalde eksi 1 gönderiyor olmadığı zaman. Biz burada ne yapıyoruz? Yani eksi 1 sonucunu dönderme, diğer sonuçları dönder diyoruz. Yani filmleri isminin buradaki aradığın terimin buradaki film isimlerinde olduğunu dönmesini istiyoruz. Biraz karışık anlattım ama umarım anlaşılmıştır. Bu şekilde ne yapmış olduk? Bu şekilde filtered movies'i, şuraya filtered diyelim, oluşturmuş olduk. Bakalım herhangi bir şey var mı? Herhangi bir şey yok görünüyor. Şuradan o zaman biz artık şuradaki movies'in tamamı değil de filtrelenmiş movie'leri, filmleri gönderebiliriz. Kaydedelim. Hata aldık mı? Almadık. Bakalım şuradan çalışacak mıyız? Şimdi geliyorum. Mesela ne yazdırayım? A yazdıralım. Bakalım, bakın filmin isminde direkt A olanlar geldi. Diğerlerinde A yok mu ya? Sildik. Yok, Superman'da da A var. Bunu da göstermesi lazım. Neden göstermedi acaba?
Geldik mesela şuradan A yazdık, R yazdık. Superman'i Flash Superman'i gösterme diye bir refresh edelim. Ne problem var buraya? Bir de şuradaki console log'u bir açalım isterseniz. Girdiğimiz değeri düzgün bir şekilde alabiliyor mu? Tamam. Geldik bakın. A yazdık. Tamam. Console log'da A göründü. R dedik. Interstellar. R şeklinde aldık. Geri dönersek R, tamam, Interstellar'da R var. Şunu bir şey yapalım. Mesela ne diyelim? ARR yazalım buraya. Ya da şuradan OG yazalım. Bakalım ne dönecek. O, G yazdık. Tamam, OG geri dönüyor. Küçük O. Tamam, burada O var. Burada O var. Burada O var. Şu yaptığımız zaman başka O'nun olduğu bir yer yok. O da düzgün çalışıyor. Bu acaba biraz önce şeyden mi kaynaklandı? Arkadaşlar anladım problemi. Sanırım büyük harf küçük harften kaynaklandı, tamam mı? O nedenle şimdi şöyle yapalım, daha iyi anlaşılacak. Bakın. Büyük A yalnızca şurada var. Şuraya bakın, büyük A yazacağım. Büyük A yazdım, tamam, tek bir film gösterdi. Doğru. Diğer küçük A'ların olduğunu göstermedi. Mesela ben şuraya şöyle Flash yazdığım zaman dikkat ederseniz göstermiyor. Şurada console log'umuz doğru bir şekilde logluyor. Onda herhangi bir problem yok. Ancak geri döndüğümüzde ne yapacağız? Şurada büyük harf küçük harf olayını halletmeye çalışacağız. Onun için de ne yapacağım arkadaşım? Onun için de şunu yapacağım. Şuradaki film isminin index of'a sokmadan önce diyeceğim ki to lower case, yani sanki film isimlerinin tamamı küçük harfliymiş gibi. Film isimlerinin tamamını küçük harfle yaptıysak şuradaki search query'yi de küçük harfle yapalım. Aynısını bakın, to lowercase aldım. Şuradaki search query'nin içerisine yerleştirdim. Kaydediyorum. Tamamdır. Şimdi bakalım. Şimdi önce bir A yazdık. Bakın hepsini alıyor bu kez. Şu büyük A ile yazılan şeyi de aldı. Tamam. Superman'i de aldı. Süper. Okey. Şimdi mesela R yazdım. Tamam. Bak R, R bunları aldı. R'nin yanına bir R yazdığım zaman ne yapıyor? Şurada görmüş olduğunuz arrow'u aldı. Geri dönüyorum.
Bakın, R yazılı tekrar alıyor. Şurada console log'a da dikkat ederseniz şuradaki değeri olduğu gibi alıyor. Bir problem yok. A dedik. Boş olduğunda, yani herhangi bir terim yazmadığımızda da ne yapıyor arkadaşlar? Filmin tamamını görüyoruz. Filmlerin tamamını görüyoruz. Gelelim şuradaki, siz de denersiniz. Gelelim. Şuradaki console log'u da bir yorumu alayım. Kaydedeyim. Başarılı bir şekilde kodumuz çalıştı. Yaptığımı tekrar bir özetlersek arkadaşım, ne yapıyoruz? Şuradan direkt on change dediğinde, tamam mı? Herhangi bir şekilde, yani bir kısa yol yaptık. Buradaki ne yapmış olduk? Search bar'dan çıkarmış olduk aslında o state durumunu. Ne yapıyoruz burada? This.props.search movie'deki özelliğe bak diyoruz, tamam mı? Prop'a bak diyoruz. Prop'u kim gönderiyor? App.js gönderiyor. App.js'te prop'umuz burada. Buradaki prop ne yapıyor? Şurada search movie, şuradaki this class'ı belirtiyordu dikkat ederseniz. Bu class'ı diyor, şuradaki search movie'yi çalıştır. Şimdi search movie ne alıyor burada? Direkt bir event nesnesi alıyor. Bakın, şuradaki event kafanızı karıştırmasın. Bu event nereden geliyor? Şuradan geliyor bakın. Üzerine geldiğim zaman şurada da gösteriyor event diye. Yani on change event'i ne yapıyordu bizde? Burada yapılan işlemle ilgili bir event nesnesi gönderiyordu. İşte biz o event nesnesini direkt burada yakalıyoruz artık. Pardon, şurada yakalıyoruz. Bu event'in target'ın value'sunu yazdırıp girdiğimiz değeri görebiliyorduk. Ancak biz girdiğimiz değeri ne yapacağız? Girdiğimiz değeri buradaki şurada görmüş olduğunuz state'in properties'ine atadık. Çünkü property'yi şuradaki state'in bu properties'ini search query'yi güncellemek için kullandık. Şurada da o güncellediğimiz search'e göre filtrelenmiş movie şeklinde yeni bir array oluşturduk ve artık movies'i bu filtreden geçen movie'ler şeklinde göndermiş olduk. Yaptığımız kısaca bu arkadaşlar. Bu da daha kısa bir yol, daha da basit bir yol olduğunu düşünüyorum. Umarım anlaşılmıştır. Zaten herhangi bir takıldığınız bir konu olursa GitHub kodlarından veya yorumlardan sorabilirsiniz. Şimdi buradaki neyle uğraşıyoruz? Burada görmüş olduğunuz verilerimiz halen ne? Biz verilerimizi manuel olarak yazıyoruz. Ne yapacağız bunu arkadaşım? Buradaki verileri manuel değil de bir API'dan, kendi içimizde veya dışarıda bir API'dan alıyormuşuz şeklinde iki tane simülasyon yapmayı düşünüyorum. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere.